Herkese merhaba. Bugün bir arkadaşımın çalıştığı ortak ve açık bir ofisten e, görüşme, telefon görüşmesi yapma ya da konferans yapma odacığından size düşünmediklerinizden bahsedeceğim. Düşünmediklerimiz ne olabilir ki derseniz şöyle tanımlayayım. E, günlük hayatta, yani bu İrlanda macerası için özellikle söyleyeyim, yaptığınız ya da ama üzerine çok da düşünmediğiniz, farklı şekilde yapılabileceği ya da e, yapıyorsunuz ama sonuçlarını düşünmediğiniz şeyler üzerinden bahsedeceğim. Totalde yedi maddelik bir ufak bir listem var. Kısa kısa bazılarını ufak örneklerle hızlıca üzerinden geçeceğim. Başlıyorum. bir. Danışman kullanmak zorunda değilsiniz. Bunun nasıl yani falan deyince, yani buraya ilk gelişinizde de ya da okul yenilemenizde de danışman kullanmak zorunda değilsiniz. I L A P listesinde olan bir okulun programına gelmek zorunda olduğunuzu zaten hepiniz biliyorsunuz. Açın listeyi. Okulların isimleri ve telefon numaraları, mail adresleri, her şey var. İnternet sitelerine bakın. Mail adreslerine mail atın. WhatsApp telefon numaralarına da mesaj atın. Direkt irtibata geçtiğiniz zaman danışman kullanmadığınızda hepsinin olmasa bile çoğunun size en azından birkaç yüz euro, birkaç yüz euro daha uygun teklif verdiğini göreceksiniz. iki. Buraya geldiğinizde iş bulduğunuz zaman işte herkesin size işte yirmi saat çalışma hakkım var, yirmi saat sonuna kadar çalıştıracağını ya da işte hemen okul çıkışında gideceğinizi falan düşünüyorsunuz değil mi? Öyle değil. Yani bulduğunuz iş yerinde size istediğiniz günleri, istediğiniz çalışma saatlerini ve haftalık istediğiniz total saatleri vermek zorunda değiller. Vermeye de biliyorlar. Ya da adaletsiz uygulamalarla aynı iş yerinde size ve başka çalışana eşit davranılmadığını görebilirsiniz. Ya da benim önceki işimde, garsonluk işimde olduğu gibi iş kanununa aykırı davranışlarla da karşılaşabilirsiniz. üç. E, gruplarda özellikle görüyorum. İşte asgari ücret şu kadar, haftada yirmi saat çalışabiliyorsun, ayda şu kadar kazanacağım falan vesaire. Herkesin atladığı bir nokta var. Vergiye tabisiniz. Hem de yılda otuz beş bin euroya kadarki kazançların hepsi yüzde yirmi vergiye tabi. Yani kiranıza vesaireye ne, hepsini geçtim. Siz brüt maaşınızdan bahsediyorsunuz. Saatte on buçuk euro brüt maaş abi. Vergi vermek zorundasınız. Vergi hatta sizden direkt kesilecek. Elinize kesilmiş net para geçecek. dört.
En ve tek zeki siz değilsiniz. Yani buraya gelen herkeste ben şunu görüyorum. Hemen kuralları ihlal etmeye çalışıyorsunuz. Hatta gelmeden ihlal etmeye çalıştığınız için şu an vize değerlendirme süresi altı yedi aya çıkmış durumda. Yani bunun sebebi zaten biziz. Sürekli birilerini bir şeyleri kandırmaya çalışıyorsunuz. Kuralları işte ben benim işim hallolsun da o süreçte nasıl yaparsam nasıl olursa umurumda değil modundasınız. Hayır, ama etkiliyor. Sizi de etkiliyor. Sizin tanıdığınız, sevdiğiniz birini de etkileyebilir. Yani gelirken bu davranışlarda bulunuyorsunuz. Geldiğinizde de devam ediyorsunuz. Sonra çeşitli yaptırımları oluyor bunların. Prosesler ve süreçler zorlaştırılıyor. İşte sizin çakallık yapmanızı engelleyecek çeşitli kurallar konuyor ve bundan hem burada olanlar hem buraya gelmeye çalışanlar hem de ileride hani henüz kafasında böyle bir düşüncenin tohumu bile olmayan ama ileride deneyecek insanları bile olumsuz etkiliyorsunuz. beş. Kendinizi kandırmayın. Herkesin en çok yaptığı şeylerden biri o. Yani herkes ısrarla diyor ki iş ve konaklama sorunu var. İş ve konaklama sorunu var. Sonra danışmanlarınıza soruyorsunuz. Danışmanlar diyor ki onlar abartıyor, onlar denemiyor, etmiyor. Ya danışmanlarınız sizi buraya getirtmeye çalışınca, getirince sizden para kazanıyor zaten. Dolayısıyla kimse ayranım ekşi demez. Diğer yandan video çeken ya da blog tutan bir sürü insan var. Doğru. Ya onlar da bir şey demiyor. Demez abi, çünkü Türk insanı ve insanlar genellikle başarısızlıklarını ve yetersizliklerini e, kabullenmekle, yüzleşmekle sıkıntılıdır. Ki Türk insanı ayrı bir sıkıntılıdır. Başarısızlığımızı asla kabul edemiyoruz. Kimse itiraf etmiyor. Asla yüzleşemiyorsun. Yüzleştiğin zaman ilerlemeye, bir şeyleri düzeltmeye başlayabilirsin oysa. O yüzden buraya geldiğinde ev bulamayan ya da iş bulamayan insanlar tembel ve gerizekalı değil. Bunu bir anlayın. Yani siz daha çalışkan ve daha zeki olabilirsiniz. Değilsinizdir demiyorum ama onlar da tembel ve gerizekalı değil diyorum. O yüzden burada sadece iki konu özelinde örnek vermem gerekirse konaklama ve iş konusunda hem Dublin'de hem de daha az olmakla birlikte Cork'ta sıkıntı olduğunu bilin. Ona göre planlarınızı, hani mental planınızı, maddi planınızı, planınızı, gelecek planınızı ona göre esnek kurarak, ona göre hazırlıklı olarak gelin. altı. Dersinize çalışın. Türk insanının e, garip bir yanı da bu.
Tembeliz abi. Araştırmıyoruz. Yani halbuki adamlar internet sitesi yapmış. iki bin yirmi iki yılındasın değil mi? Aç, otur, oku. İngilizcenin çok iyi olması da gerekmiyor. Kopyala, Google Translate'e yapıştır. Ya da işte sayfayı çevir de. Otur, zaman harca. Anlamadığın yerleri, o süreçleri geçmiş insanları bul. Sana referans vererek, işte atıfta bulunarak neyin nasıl olduğunu anlatsın. Değil mi? Ama yok. Siz halen daha o bunu yapmış, şu şunu demiş, bu böyle yapmış, eskiden böyle oluyormuşla iş yapıyorsunuz. Sonra avlanıyorsunuz. yedi. En önemli madde. İki yüzlü olmayın. Yani bu konu, bu çok, bu çok önemli bir konu. Benim işim görülsün de ne ol, nasıl oldu, ne oldu önemli değil. Ya da bana dokunmayan yılan istediği gibi yaşasın mentalitesinin Türkiye'yi ne hale getirdiği ortada. Ayrıca Hollanda'da ve Almanya'daki Türklere karşı olan ön yargının sebebi adamlar sadece işte yabancıları sevmiyor kafasından kaynaklanıyor gibi düşünmeyin. Yani bir Türk tecrübeleri var ve ilk altı maddeyi, ilk beş maddeyi kişisel olan kısımları düşünün. Yani hani bizim çakal olmamız, tembel olmamız, insanları kandırmayı sevmemiz, e, gibi kısımları düşünün. Birleştirdiğinizde bir ön yargıyı oluştu ve biz oluşturduk. O adamlar bizle yaşayarak, bizi tecrübe ederek bunu oluşturdu. Siz buraya geldiğinizde aynı şeyleri yapmaya devam ediyorsunuz. Aynı ikiyüzlülüğe devam ediyorsunuz. on yıl sonrasında İrlanda farklı mı olacak sizce? Bunları bir düşünün. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.